Erkek penisinin başında dört bin tane alıcı reseptör var. Kadının küçücük klitorisinde on bin tane var. Erken boşalmanın esas sebebi penisteki bu reseptörlerin aşırı hassas olması nedeniyle efendim erken boşalmaya yol açmaları. Bir de bu topikal dediğimiz efendim e, bu spreylerin içinde aslında bizim bildiğimiz anestezik bir takım maddeler var. Yani onların içerisine abartılarak söylenen şeyler bizim tıpta bildiğimiz materyaller. Bu ne yapıyor?
Yavuz Hocam, erken boşalma erkeklerin dönem dönem maruz kaldığı bir problem. Bunların çeşitli tedavi yöntemleri var. Bununla alakalı çok fazla video içeriğimiz var. Ee, en geniş kapsamlı olanın da sağ üst tarafa linkini bıraktık. Ve bu videomuzda erken boşalmada spreylerin, topik spreylerin yerini soracağız size. Buyurun hocam.
Şimdi efendim erken boşalma bir tamamen doğuştan oluyor, bir de daha sonra olabiliyor. Burada cinsel yolla bulaşan hastalıkların çok etkisi olabiliyor. Yani sekonder diyoruz, primer diyoruz. Erken boşalma için bizim elimizde pek çok ilaçlar var. Bunların ağızdan alınanları var. E, topikal yani dışarıdan sürülenleri var. Efendim penisin başına e, efendim e, bir takım iğnelerle hyaluronik asitin kullanılan şekilleri var. Bir de spreyleri var. Aslında bu ilaçların pek çoğunun bazı hekimler arkadaşlarımız bunları devamlı kullandırmayı öneriyorlar. Doğru bir yöntem değildir bu.
İlaçları mı, spreyleri mi hocam?
Hepsini. Şimdi bir kere spreyler nasıl çalışıyor? Erkek penisinin başında dört bin tane alıcı reseptör var. Kadının küçücük klitorisinde on bin tane var. Erken boşalmanın esas sebebi penisteki bu reseptörlerin aşırı hassas olması nedeniyle efendim erken boşalmaya yol açmaları. Daha önce geçirilmiş cinsel yolla bulaşan hastalıkları bir köşeye ayıracak olursak. Bunun için e, ağızdan alınan, özellikle benim tercih ettiğim e, bir takım hem pahalı hem de e, kısa etkili olanların dışında uzun etkili, geç başlayıp uzun süreli olan ve on demand dediğimiz e, gerektiğinde kullanılan ilaçlar var. Bir de bu topikal dediğimiz efendim E, bu spreylerin içinde aslında bizim bildiğimiz anestezik bir takım maddeler var. Yani onların içerisine abartılarak söylenen şeyler bizim tıpta bildiğimiz materyaller. Bu ne yapıyor? Peni, erkeklik organının başındaki duyguları e, e, ortadan kaldırarak etki ediyor. Ama bunun bile efendim e, isim söylemek ne kadar doğru bilmiyorum. E, melhemleri var. Bunu kullandığında bu sefer kadında bir takım rahatsızlıklar meydana. Bu duygusuzluk penis kadının vajenin içerisine girdiğinde onda da bir takım cinsel bozukluklar meydana getirir. Dolayısıyla bunun yerine daha kolay, daha garantili yöntemler var. Ha, bunu kombine edebilirsin. Şimdi bir kere erken boşalma nedir? Onu, onu aşağı yukarı söyledik ama bir kısa bir cümleyle ifade etmek istiyorum. Bazen öyle ki eşinde mesela çok adam beş on dakika cinsellik boşalmıyor fakat eşi çok uzun sürede orgazm olduğu için erken boşalmadan bahsedebiliyor. İyi bir sorgulamadan sonra biz buna karar verebiliyoruz. Dolayısıyla yani bir iki çiftin de değerlendirmesi önemli, sorgulanması önemli. Ee, biz, bizde bir, bir standartizasyon vardır. Onu anlamadan bunu yapmak doğru değildir. Ama ileri düzeyde olan, öyle ki şöyle beş on saniyede bolaş, boşalabilenler var. Onlar da yine de bu topikal dediğimiz sprey tarzındaki melhem ya da efendim solüsyon tarzındaki efendim erken boşalma ilaçlarıyla ağızdan benim tercih ettiğim ilaçlar birlikte kombine ederek bunu biz arttırabiliyoruz.
Yavuz Hocam çok teşekkürler.